Merhabalar, bugün Ramazan pidesi yapıyoruz. Biliyorsunuz ki Ramazan birinci günü. Şimdi leğenimize 4,5 su bardağı kadar un alıyoruz. 4,5 su bardağı unu koydum. Yetmezse 5 bardak koyacağım. Şimdi hemen malzemelerimizi koyalım. 1 tatlı kaşığı şeker ve 1 tatlı kaşığı tuz. Bir tane instant maya. Instant maya. 2 bardak ılık su. Yumurtalarımızın sarısını pidelerimizin üzerine süreceğiz. Şimdi ben hamurumu birazcık yoğurup mayalanmaya bırakacağım. Yarım bardak daha un ilave ettim. Yumuşak bir hamur olacak. Toplamda 5 bardak un koydum. Yine de siz dikkatli koyun. Ele yapışacak ama un koymayın. Koyacağız, mayalanmaya bırakacağız. Hamurum mayalandı. Şimdi onu ortadan keseceğim ve yağlı kağıt serdiğim tepsiye pide şekli verip mayalanmaya bırakacağım. Elimizde böyle pide şekli verip tekrar mayalanmaya bırakalım. Evet, pidelerim mayalandı. Şimdi pidelerimin üzerine süreceğim özel sosu hazırlayacağım. Hemen 2 yemek kaşığı un, yemek kaşığı una yarım su bardağı soğuk suyunu döküyorum. Şimdi bunu karıştıracağım. Güzelce karıştırdıktan sonra içine 1 çay bardağı sıcak su ilave edeceğim. Evet. Pürüzsüz oluncaya kadar karıştıralım. Şimdi ellerimizi güzelce sosa bandırıp pide şekline böyle pide şeklini tekrar üzerinden geçelim. Evet, şimdi üzerine yumurta sarısı sürüp önceden ısıtılmış fırına göndereceğim. Önceden ayırdığım yumurta sarısını pidemin üzerine sürüyorum. Önceden ısıtılmış 250-200 derecelik fırında pişireceğim ve üstüne çörek otu ve susam koyacağım.
Şimdi hepinize afiyet olsun. Allah oruç tutan herkesin oruçlarını kabul etsin. Görüşmek üzere.